İlahiyatçı, araştırmacı, yazar İhsan Eliaçık hocam, Kürsü T V yayınına hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
E, bu hafta e, Uruguay eski başkanı, devlet başkanı Jose Mujica'yı konuşmak istiyoruz hocam. Kendisi saraysız başkan, e, Vosvoslu başkan diye biliniyor dünya çapında ve en yoksul başkanlardan biri olarak anılıyor. E, onun yaşam tarzı, onun e, dünyaya bakış açısını sizden dinlemek istiyoruz. İslami olarak e, İslami liderler saraylarda yaşarken İslamcı, İslami olmayan, Müslüman olmayan bir liderin bu şekilde yaşamı İslam dinine bağı nasıldır? E, İslam dinine, peygambere göre bir lider nasıl olmalı? Jose Mujica örneğinde bunu anlatabilir misiniz?
Evet, şimdi e, Jose Mujica halk arasında Pepe diye biliniyor. Uruguay'da. iki bin on beşte Türkiye'ye gelmişti. Ben o zaman kendisiyle tanışmıştım ve e, kaldığı yerde gidip görüşmüştük. Böyle bir, bir buçuk saatlik bir görüşmemiz olmuştu birkaç arkadaşla beraber. Orada e, bizimle tanıştığına çok mutlu olduğunu, işte İslam dünyasında bizim gibi düşünen insanlar olmasından dolayı memnun olduğunu söylerken biz de kendisiyle tanıştığımıza çok memnun olduğumuzu söyledik ve e, sizler benim yoldaşımsınız. Sizinle dünyaya aynı bakıyoruz, aynı yerden bakıyoruz demişti. E, Jose Mujica, ben kısaca hayat hikayesinden bahsedeyim. E, öncelikle e, on iki yıl süren on iki yıllık Gece diye bir film var. Bu Uruguay, e, Arjantin, Fransız ortak yapımı, uluslararası ödüller de almış bir filmdir. O film e, Mujica'nın da içinde yer aldığı on iki yıllık hücre hayatını anlatıyor. E, direkt e, gerçek olaylardan e, sinemaya yansıtılmış bir film. Orada hayatını, ayrıntısını merak edenler, özellikle bu on iki yıllık hücre hayatını merak edenler, çünkü onunla dünya çapında e, isim yapmış birisiydi. Bir de e, yine <clears throat> Netflix'te e, Yüce Bir Yaşam diye hakkında yapılmış bir belgesel var. Orada da bizzat kendisiyle yapılan görüşmeler, başından geçenler e, okunabilir. E, şimdi Mujica bin dokuz yüz otuz beş doğumlu.
altmışlı yılların ortalarında dünya çapında sosyalizm rüzgarları esmektedir. Ee, özellikle Küba'da Che Guevara, Fidel Castro ve arkadaşları zafere ulaşan e, silahlı gerilla faaliyeti neticesinde bir devrim yapıp Küba'daki yönetimi ele geçiriyorlar ve orada bir sosyalizm kuruyorlar. Şimdi altmışlı yıllarda e, çok yaygın, dünyayı adeta bir kasıp kavuran altmış sekiz kuşağı vardır ve e, sosyalizm çok güçlü bir şekilde dünyanın her yerinde savunulmakta. Neredeyse e, NATO blokunun karşısında yer alan dünyanın yarıdan fazlası neredeyse sosyalist e, bloka katılmaktadır. Sovyetler Birliği bir taraftan, Çin, Çekoslovakya, Macaristan, Bulgaristan, Arnavutluk böyle peş peşe e, sosyalist idareler altında yaşamaktadır. Şimdi altmışlı yılların ortaları, e, Mujica'nın e, yirmi beşli yaşlarda olduğu, otuz yaşına doğru geldiği bu yıllarda nasıl ki Türkiye'de Deniz Gezmiş ve arkadaşları vardı. E, Mahir Çayan, Deniz Gezmiş, Hüseyin İnan, Yusuf Arslan, üçü idam edildi yetmiş ikide. Bunlar işte altmış sekiz kuşağının içerisindeki sosyalist gençlerdi. Mujica da Uruguay'da aynı benzer şekilde e, kurdukları e, M L, M L N T, e, Türkçedeki T K P, M L gibi öyle bir örgütleri var. Yani Movimiento e, de Liberation National, Ulus, e, Ulusal Kurtuluş Özgürlük Hareketi. E, ve kendileri de e, Lu, Lupamastos diye ona benzer bir isimleri var. Yani gerillalar, Kurtuluş gerillaları diye bir örgüte katılıyor. Bu örgütte e, benimsedikleri yöntem e, şehir gerillası. Banka soyuyorlar. Bankalardan aldıkları paraları götürüp gecekonduda yoksullara dağıtıyorlar. Bir kuruşunu bile yemiyorlar. Ve kapitalist e, rejimin ve onu destekleyen silahlı ordunun e, devrimci şiddet yoluyla yıkılabileceğini düşünüyorlar. Bu nedenle de e, şehir gerillası taktiği yürütüyorlar. Onların tabiriyle e, askerileşmiş e, e, politik e, politikleşmiş askeri savaş stratejisi. Yani bunun Türkiye'de karşılığı T H K P C, Mahir Çayan grubu. Onlar da yetmişli yıllarda aynı Mujica gibi e, politikleşmiş askeri savaş stratejisi e, adı altında şehir gerillası. Bir de Deniz Gezmişler var. Onlarınki Türkiye Halk Kurtuluş Ordusu. Onlar daha çok böyle kır gerillası, şehir gerillası diye. O yıllarda çok tartışılan konulardır bunlar. Mujica ve arkadaşları da işte e, Uruguay'da e, bu yönteme başvuruyorlar ve şehirlerde e, orduyla çatışmaya giriyorlar. Ve yakalanıyorlar. Ve bin dokuz yüz yetmiş üçte darbe oluyor ve on iki yıl daha seksen beşlere kadar cezaevinde kalıyorlar. Özellikle işlerindeki üç kişi e, bizim e, Denizler Mahir ve Deniz Gezmiş Yusuf Arslan ve Hüseyin İnan onlar kadar şanslı değildiler. Türkiye'de üç kişi asıldı ama Uruguay'daki üç kişi asmadılar. Onlar da aynı yaşlarda aynı yöntemlerle Uruguay'da benzer şeyler yapmışlar. Ama onları uluslararası baskıdan çekilerek asmadılar. Ama on iki yıl hücrede tuttular ve zihinsel işkence yöntemleri uygulayarak adeta böyle delirtmeye varacak derecede tek kişilik hücrede böyle böcekler falan yiyerek bahsetmiş olduğum belgeselde ve sinema filminde bunlar çarpıcı ve ayrıntılı bir şekilde anlatılır. bin dokuz yüz seksen beşte çıkıyor ve e, Halkın Katılımı Hareketi diye bir yasal parti kuruyorlar. Ve o parti e, iki bin beşte iktidara geliyor. Mujica iki bin beşten iki bin ona kadar Tarım, Hayvancılık ve Balıkçılık Bakanlığı yapıyor hükümette. iki bin onda da aday oluyor ve seçiliyor ve iki bin birinci turda e, seç, yeterli olmadı. İkinci turda yüzde elli iki elli üç oyla e, seçiliyor ve iki bin on beşe kadar Uruguay Devlet Başkanlığı yapıyor. Uruguay, İspanya, İspanyol ve Portekiz sömürgesi bir Güney Amerika ülkesi. Arjantin ve Brezilya komşu. Nüfusu üç buçuk milyon kadar. Ee, başkenti bir milyon iki yüz bin nüfusuyla e, Movid, Movidetanta mıydı neydi? Ee, ülkenin yarısı o başkentte yaşıyor. Geri kalan e, hemen hemen e, illerin hiçbirisi yüz bin aşkın il yok. Ee, ve bir tarım, çiftçilik, hayvancılık e, gibi e, tarımla uğraşan e, geniş yığınlar var. Mujica'nın ailesi de bir çiftçi, yoksul bir çiftçi ailesi. Uruguay nüfusunun yüzde doksanını Avrupa'dan göçenler, özellikle İspanya ve Portekiz'den gelenler oluşturuyor. Ee, Mujica'nın kendisi de zaten İspanya'nın Bask bölgesinde babası, annesi de İtalyan. Ee, o İtalya'dan ve İspanya'nın Bask bölgesinden e, göçmüşler Uruguay'a. Onların çocuğu olarak bin dokuz yüz otuz beşte dünyaya geliyor.
E, ve geçtiğimiz, geçtiğimiz Ocak'ta e, kanser olduğunu, karaciğerine sirayet ettiğini, e, ölüme doğru gittiğini söyleyerek tedaviyi reddetti ve tedavi etmeyin, öleceğim dedi. Yani boşuna kurtarmaya çalışmayın dedi. Ocak'tan bu yana dört aydır e, hastanede yatıyordu. İşte geçtiğimiz günlerde e, vefat etti. E, seksen iki, seksen iki seksen üç yaşında galiba vefat etti. Şimdi bu insan e, ne ile meşhur? Dünyanın en fakir belediye başkanı, şey, Cumhurbaşkanı diye biliniyor. Karısı da kendisi gibi e, aynı örgütten gelen, solcu Marksist-Leninist örgütten gelen birisi. Uzun yıllar birlikte yaşıyor ama daha sonra evleniyorlar. Karısına ait böyle çiftlik benzeri yazlık bir yer var. Böyle tam böyle çiftlik değil de havuzlu falan bir yer değil de yazlık gibi bir yer. Böyle açık arazide, böyle sessiz sakin yeşillikler içinde bir yer. Orada yaşıyordu. Köpekleri var. Ee, bir Volkswagen arabası var. Ee, sarayda oturmayı reddetti. Saraydaki personeli de dağıttı. Öyle elli kişi çalışıyor Uruguay Devlet Başkanı'nın sarayında. Saraya gitmediği gibi o personel de başka işlere kaydırdı. Ben evden evrakları imzalarım, Cumhurbaşkanı'nı burada yaparım dedi ve yaşantısından hiçbir değişiklik yapmadan e, maaşının on iki bin dolarlık maaşının da yüzde doksanını yoksullara bağışlıyordu. E, son derece mütevazi, acayip sıradan ve fakat muazzam devrimci bir karakter var karşımızda. Bu kişi ateist olarak biliniyor ama öyle din düşmanlığı yapan birisi değil. Mesela ben anlattığımda senin gibi Müslümanlar benim yoldaşım dedi. Ben de senin gibi ateistler de bizim yoldaşımız demiştim. Çok anlaşmıştık yani. Senin yaşantın peygamberane bir yaşantı demince gülmüştü. İsa da öyleydi falan dedi. İsa'dan örnekler verdi. Ee, agape yemeği örneği vermişti mesela. Agape toplu yenen yemektir. İsa hiç ayrı yemek yemezdi. Mutlaka yemek yerken birini çağırırdı, paylaşır, bölüşürdü. Ee, ortaklaşa yapılan yemekler, sofra, bizim yeryüzü sofraları gibi. Agape sofraları o anlama geliyor. Ona da yeryüzü sofralarından falan bahsettim de çok hoşuma gitmişti ve İsa'nın agape yemeklerine benziyor sizin bu yaptığınız falan demişti. Ee, Ve <clears throat> yaşantı olarak, yani kimlik olarak e, İspanyol, İtalyan karışımı bir Avrupa kültüründen e, Uruguay'a göç etmiş. E, Uruguay dediğiniz ülke de üç buçuk milyonluk bir ülke. Önce İspanyol ve Portekiz sömürgesi altında bağımsızlık savaşı veriyorlar. bin sekiz yüz yirmi beşte bağımsızlıklarını kazanıyorlar. bin beş yüzlü yıllardan itibaren İspanyollar oraya insanlar gönderiyor. Orayı burayı ele geçiriyor. Daha önce orada yerliler yaşıyordu. Yerlilerin tamamı yok ediliyor. Ve e, bin sekiz yüz yirmi beşten sonra da bu sefer Portekiz, e, şey, e, Brezilya ve Arjantin'e karşı mücadeleler içerisine giriyorlar. E, ulusal sloganları e, ya özgürlük ya ölüm bayraklarının altında bu yazıyor. E, böyle bir ülke e, Uruguay. E, <clears throat> Mujica'nın e, devlet başkanlığı örnekliği bana göre peygamberane davranışlar grubuna giriyor. Çünkü Peygamberimiz Muhammed Peygamber Medine'de bir kamu idaresi sorumluluğu üstlenmişti. Devlet başkanlığı yapmadı. Devlet de kurmadı. Bir toplum kurdu ama o toplumun bir kamu idaresi sorumluluğu. Yani sınırların beklenmesinden, vergilerin, zekatların toplanıp yoksullara dağıtılmasından e, ve ihtilaflarda e, hakem olmaktan, e, hakemlik yaparak, adaletle hüküm vererek ihtilafları çözmekten sorumluydu. Bu bir, bir tür kamu sorumluluğudur. Ve kendisi zekat topluyordu bizatihi. Toplanan zekatlar mescidin e, tavanına kadar bazen doluyordu. Yani buğday, tarım ürünleri, koyun, keçi, sığır, deve, altın, gümüş, e, o, o günkü mal varlığı olarak, taşınmaz mal varlıkları olarak, taşınır var varlıkları olarak, bunlar taşınmazlar olarak araziler, bağlar, bahçeler, e, zekat olarak, yani vergi olarak bizatihi peygambere veriliyordu. O, o da onu yoksullara bölüştürüyordu. Benim asıl işim bölüştürmektir. Ben mütekassiminim demiştir. Yani taksim yapan, bölüştüren kişi, benim görevim bu demiştir ve bu toplanan paralardan kendisine bir ev dahi almamıştır. Sadece Beytülmal'dan kendisine verilen kadar ve eşlerine verilen kadarla geçinmiştir. Öldüğünde de herhangi bir mülkiyeti yoktur. Peygamber geriye hiçbir miras bırakmadı. Kervan emekçisiydi. Ticaretle uğraşmıyordu. Tacir falan derler. Hayır. Hatice tacirdi. O da onun kervanlarını götürüp getiren bir kervan emekçisiydi ve bunun karşılığında yarıcılık anlaşmasıyla karın yarısı ona veriliyordu.
Sermayesi yoktu alıp satacak, ticaret yapsın. Emeğinden başka hiçbir var, varlığı yoktu. Ve o şekilde de öldü. Şimdi Mujica da öldüğünde herhangi bir mülkiyeti yok. Ve beş yıllık Cumhurbaşkanlığı döneminde avucunun altından, elinin altından yığınla vergiler, yani İslam mütabirle zekatlar, yoksullara verilmesi gereken paralar geçtiği halde onların hiçbirisinden cebine herhangi bir şey indirmemiştir. Tenezzül dahi etmemiştir. Aynı peygamber gibi mülkiyetsiz ölmüştür. Şimdi biz bu adama ne diyeceğiz? Girişteki sorularda söylediğimiz gibi İslam dünyasının liderlerine bakıyoruz. Saraylarda yaşıyorlar. Geriye miras bırakıyorlar ve oğulları o miras için birbiriyle kavga ediyor. Türkiye'deki liderlere bakın. Erbakan böyle, Türkeş böyle, Ecevit hariç hemen hemen bütün liderler geriye büyük miraslar bırakıyorlar ve ailesi ve oğulları bu miras için birbirine giriyor. Hemen hemen hepsi öyle. Ee, işte Brunei Şeyhi, Suudi Arabistan Kralı, bunların hepsi e, prens ailesi, hanedana mensup olanlar Suudi Arabistan'da atlıyor uçağa, Londra'da bir mankenle sabah kahvaltısı yapıyor. Ertesi gün Paris'te, ertesi gün bir başka yerde e, paraları, Suudi Arabistan petrol paralarını Amerika'ya uşaklık etme karşılığında orada burada yiyorlar. Yani bunlar şimdi İslam dünyasının liderleri oluyor. Bunların bayraklarında La ilahe illallah Muhammeden Resulullah yazıyor. Yeşil bayrak üzerinde. Kabe'nin bekçiliğini yaptıklarını, dine hizmet ettiklerini falan söylüyor. Bir onlara bak, bir de Mujica'ya bak. Şimdi asıl peygamberin yaşantısına uygun olan Mujica'nın yaptığıdır. Onun dünya görüşü, onun hayatı algılaması, zayıfların, yoksulların ve ezilenlerin yanında yer alması ve e, mütevazi hayatı, sıradan yaşamı tam da peygamberlerin yaşantısına uygundur. Bana göre benim inandığım Allah Suudi Arabistan bayrağına bakmayacak. Onların giydikleri sarıklara, cübbelere bakmayacak. İslam dünyası liderlerinin kasına kasına inşallah maşallah diye konuşmalarına, cuma namazına gitmelerine, namaz kılmalarına, başlarını örtmelerine bakmayacak. Cenab-ı Hak Mujica'nın yaptığına bakacak. Eline fırsat geçtiğinde nasıl yaşıyor? Geriye herhangi bir mal mülk bırakıyor mu, bırakmıyor mu? Kaldı ki bir ev, bir araba, e, Geçineceği ve bir iş çevireceği kadar meslek aletle edevatları, bir atölye, ektiği biçtiği küçük bir yer olması herkesin hakkıdır. Yani insanların ihtiyacı kadar olan şeyi bu dünyada sahip olması herkesin hakkıdır. Ee, nitekim Mujica bir sözünde diyor ki e, ihtiyacı kadar yaşamak fakirlik değil özgürlüktür diyor. Bakın bu söz peygamber zamanında olsaydı bir ayet olurdu. Peygamber bir ayet olarak gelirdi bu söz. İhtiyacı kadar yaşamak fakirlik değil özgürlük. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de bu doğrultuda ihtiyaçtan fazlasını verin diyor mesela Kur'an-ı Kerim. İhtiyaçtan fazlasını infak edin diyor. Yoksulların, zenginlerin mal üzerinde hakkı vardır diyor. Verdiğimiz rızıklardan infak ederler diyor. Bakın burada da Kur'an-ı Kerim ilk girişinde bir oran bile söylemiyor. Kırkta bir demiyor, ihtiyaç fazlası da demiyor. Ve mimma razaknahum yunfikun. Verdiğimiz rızıklardan infak ederler. Çünkü bütün rızık Allah'a aittir. Tüm mülk Allah'ındır. Kişinin emeğinden başka hakkı yoktur. Eline geçeni paylaşacak, bölüşeceksin. İhtiyacı kadar olanı da bir kenarda tutabilirsin. Bu kadar. Şimdi bu maddi alemle, malla, mülkle, dünya hayatıyla bu tür bir ilişki kurdu Mujica. Bu ilişki peygamberlerin dünya hayatıyla kurduğu ilişkinin hemen hemen aynısı. Bence ben Mujica'nın yaptığına bakarım. İslam dünyası liderlerinin yaptığına bakmam. Onları bu noktada, bu çerçevede Müslüman saymamız bile mümkün değildir. Eğer Müslüman sayacaksak Mujica'yı Müslüman saymamız lazım. Çünkü bu kamu idaresi meselesinde İslam'a, Kur'an'ın ruhuna uygun hareket eden o. Ee, dolayısıyla insanlar amellerinden yargılanacakları için, ameli güçlü olan kurtulacağı için, ateist mi, deist mi, inanıyor mu, inanmıyor mu diye bakılmayacağı için umarım Mujica kurtulanlar arasında yer alır. İslam inancına göre, İslam inancına göre kişiyi amel kurtaracağı için, ameli düzgün olan e, bu dünyada salih, güzel, doğru insan sayılacağı için İslam dünyası liderlerinin berbat amelleri, çok kötü yaşantıları onların ateşe girmesine sebebiyet verebilir. İstedikleri kadar biz Müslümandık diye bağırsın dursunlar.
İyi de o lafta, dilde. Yaşantıya bakalım. Yaşantıda kimin Müslüman olduğu ortaya çıkar. Dolayısıyla bu vesileyle ben Mujica'ya Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum. Özellikle geçen haftalarda da anlatmıştım. Sırrı Süreyya Önder'den bir hafta sonra, on gün sonra olması da hüzün üstüne hüzün oldu benim için. Ee, ama ben onlardan çok şey öğrendim. Ee, çok öğretici tarafları var. Sol dünyanın, Marksist dünyanın da Mujica'yı iyi incelemesi lazım. İslam dünyasının da bu adama dönüp bir bakması lazım. Niye biz öyle yaşamıyoruz da bu adam böyle yaşıyor? Ateist olduğu halde bu güç ona nereden geliyor diye sorgulamalar lazım. Bu güç ona vicdanından geliyor. Çünkü kişinin vicdanı da dıştan gelen vahiy kadar kuvvetli bir e, ayettir bana göre. Her insanın doğuştan iyi kötüden, doğru yanlıştan ayırt edebilme kabiliyeti verilmiştir. Buna vicdan diyoruz. Bunu kimi uyutur, kimi Müslüman olduğu halde hiçbir defa dönüp bakmaz. Bunun Müslümanlar hep dıştandır. Ama kimisi de hiçbir inancı olması dahi onun sesine kulak vererek vahyin geldiği noktayla aynı şeyleri yapar. Ben kendisine tekrar Allah'tan rahmet diliyorum. Evet. Bu husus bu kadar.
Hocam teşekkür Hocam teşekkür ediyoruz.
Evet.
Başınız sağ olsun hem Sırrı Süreyya Önder için hem de Jose Mujica için.
<chuckles> Eyvallah. Eyvallah, evet. Dünya e, değişik bir örnekliğini, e, çünkü bana e, e, sizin gibi Müslümanlar bizim yoldaşımızdır dedi. Ben de ona sizin gibi Marksist, Leninist solcular da bizim yoldaşımızdır diye bizatihi kendisine söylemişim. O nedenle e, hepimizin başı sağ olsun tekrar bu yola inananların. Evet.
Evet hocam. Teşekkür ederiz bu bilgilendireceğin için. Yeni yayınlarda görüşmek üzere. İyi günler diliyoruz.
E, iyi günler, iyi yayınlar.